Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Altuğ yurt dışında olduğu için bugün yayını ben yalnız yapıyorum. Çok fazla habere girmeden kısa bir fiyat değerlendirmesi yapacağım ama fiyatla alakalı olduğu için bir tane haberi tabii ki vermem gerekiyor. F E D Başkanı Powell varlık alım sürecinin daha erken bir tarihte bitirilebileceğini belirtti ve Bitcoin fiyatı da bununla beraber bir miktar düşüşe geçti. Şimdi bu düşüş kalıcı olur mu? Bu haberle beraber gelen düşüş bence olmaz. Şundan dolayı olmaz. Aynı açıklama içerisinde sene başında enflasyonun, yüksek enflasyonun geçici olacağını belirten Powell artık net bir şekilde, ki bundan evvel de buna benzer tabirler kullanmıştı, bu açıklamada da var, kalıcı yüksek enflasyondan bahsediyor. Şimdi ikinci açıklama bizim için daha önemli. Evet, varlık alım sürecinin erken bir tarihte bitirilmesi belki kısa vadede Bitcoin'i bir miktar şimdiki olduğu gibi aşağı çekebilir ama kalıcı yüksek enflasyon kelimesi, cümlesi baktığımız zaman Bitcoin'de önümüzdeki süreçte hem Bitcoin'de hem kripto varlıklarda yukarı yönlü sert gelecek atakların habercisi. Hani ilk haber kısa vadeli düşüşe yol açabilir ama ikinci haber kalıcı yüksek enflasyon kripto varlıklarda trendin yukarı yönlü devam edeceğinin bize net bir göstergesi diye ben düşünüyorum. O yüzden hani bu açıklamadaki Bitcoin'deki düşüş çok önemli değil. Bizim kalıcı yüksek enflasyon tarafına odaklanmamız gerekiyor. Kalıcı yüksek enflasyon demek Bitcoin'de yukarı yönlü sert hareketleri önümüzdeki süreçte göreceğiz demek. Şimdi fiyatlara girmeden evvel Binance borsası ile alakalı çok kısa bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra Bitcoin fiyatına geçeceğiz. Beklentilerimi sizlerle paylaşacağım. Binance borsası Fan Token listelemelerine devam ediyor. Yeni proje Santos Launchpool üzerinden farming yaparak Santos Fan Token'ı elde edebilirsiniz. bir Aralık tarihinde de Santos Fan Token Binance borsasında işlemlere açılmış olacak. Binance borsasına yüzde yirmi komisyon indirimiyle videonun aşağısında açıklama kısmındaki linkten siz de üye olabilirsiniz dedikten sonra Bitcoin fiyatlarına şöyle bir geçelim. Ben de grafiği şöyle bir açayım. Şimdi Bitcoin tarafında bugün hareketli bir gün görmüş olduk. yirmi günlük ortalama olan elli dokuz bin üç yüz testi geldi. Arkasından Powell'ın açıklamasıyla da geri çekilen bir Bitcoin fiyatlaması görmüş olduk. Yani oldukça volatil bir günden geçtik diyebilirim. Peki bundan sonra Bitcoin tarafında fiyatlanma ne olur? Fiyat elli üç bin dolar seviyesindeyken de söylemiştim. Oralar destek noktası. Yani bir tık daha kötü senaryoda elli bin dolar seviyesi test edilebilir. Ama bana göre bunlar sert yükseliş öncesi Bitcoin tarafında düzeltme hareketleri. Benim Bitcoin tarafında beklentim yukarı yönlü altmış bin doları kırarak yeni zirvelere doğru yol alması. Çünkü dünyadaki iklim buna çok müsait.
Kripto para ekosistemi içerisindeki iklim buna çok müsait ve Bitcoin'in teknik grafiği buna oldukça müsait ki bunu önceden de konuşmuştuk. Bitcoin ne zaman tüm zamanların zirvesine gelse ve o seviyeyi kırsa ondan sonraki yükselişi çok daha sert oluyor. yirmi bin dolar kırıldığı zaman hatırlayın altmış beş bin dolarlara nasıl geldiğimizi hiç kimse anlamadı bile ve geçtiğimiz günlerde de geçtiğimiz haftalarda da sizin de bildiğiniz gibi Bitcoin tüm zamanların zirvesi olan altmış beş bin dolar seviyesini kırdı ve altmış dokuz bin dolar seviyesine kadar bir yükseliş yaptı. Ama bu tüm zamanların zirvesi olan altmış dokuz bin dolardan sonra biz çok sert bir yükseliş görmedik. Bana göre Bitcoin şu an bunun düzeltmesini yapıyor ve arkasından bundan evvelki e, hareket döngülerini bozmayacak şekilde yukarı yönlü sert hareketine devam edecek diye düşünüyorum. Teknik olarak grafiğe baktığımızda da elli dört bin dolar seviyesi Bitcoin tarafında destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Oranın kırılması durumunda elli bin dolar sarkması görülebilir ama açıkçası ben elli bin doların altında şu ortamda, şu iklimde, şu konjonktürde kalıcı bir Bitcoin fiyatı beklemem bana çok büyük bir sürpriz olur. Yukarı yönlü seviyelere baktığımız zaman da altmış bin yedi yüz dolar seviyesinin direnç bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Oranın kırılması, yukarı yönlü kırılması Bitcoin tarafında yeni bir zirveyle alakalı bizi oldukça umutlandıracaktır diye düşünüyorum. Tabii ki yatırımcıların, izleyicilerin, içeride parası bulunanların en büyük merak konusu altcoin'ler. Bu altcoin'ler ne olacak? Bu altcoin'ler ne zaman yukarı yönlü gidecek? Aslında bireysel anlamda e, bazı altcoin'ler yukarı yönlü sert hareketler yapıyorlar. Ama tabii bizim kastımız önde gelen altcoin'lerin yukarı yönlü hep beraber toplu bir şekilde kalkışarak hareket etmesi. Yani bir altcoin rallisinden bahsediyorum diyebilirim. Benim beklentim Bitcoin altmış bin doların üzerine çıkmasıyla beraber altcoin rallileri, mini altcoin rallilerinin ben başlayacağını düşünüyorum. E, nerede çok büyük bir altcoin rallisi ki ben bunu bekliyorum. Yani çok büyük bir altcoin rallisinin Bitcoin'in bu boğa sezonu içerisinde, yani bu boğa piyasası içerisinde sona ermeden, ayı piyasasına girmeden evvel çok büyük genel bir altcoin rallisi yaşayacağımızı düşünüyorum. Ona da vaktin çok kaldığını açıkçası düşünmüyorum. Bitcoin yukarı yönlü altmış bin dolar üzerinde bir kalıcı, stabil bir e, forma girdiğinde arkasından altcoin rallilerinin bizi beklediğini düşünüyorum. Şöyle kısaca özetlemek gerekirse çok uzun zamandan beri söylediğim gibi ben kripto para ekosistemi içerisinde olumlu tarafta yer alıyorum diyebilirim. Çok büyük ihtimalle Perşembe günkü yayını Altuğ ile karşılıklı yapma imkanı bulacağız. Çok daha keyifli bir yayın olacaktır diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.